Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün tulumba tatlısı yaptım. Uzun süredir aklımda yapmak istediğim tariflerden biriydi. Evde çok kolaylıkla yapılan ama aşamalı, bekleme süreleri olan bir tarif. Çok detaylı sizler için videoyu çektim. Tulumba tatlısının çok fazla püf noktası var dikkat etmemiz gereken. O yüzden yapacak olanlar lütfen videoyu atlayarak gitmesin. Videoyu çekerken her detayı ben uzun uzun anlattım diyebilirim. Yaparken tatlılarınızın rengi, kıvamı, çıtırlığı iyi olması için mutlaka püf noktalarına dikkat edelim. Tarifi önce şerbeti hazırlayarak başlıyoruz. 3 su bardağı su, 3,5 su bardağı toz şeker, çeyrek limon. Katı kıvamda bir şerbet pişiriyoruz. Önce cam bir kabın içine aldım. Daha sonra ılındıktan sonra buzdolabında beklettim. Şerbetin tamamen soğuk olması gerekiyor. Hamuru için tencereye 2,5 su bardağı su, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 dolu yemek kaşığı tereyağı, 1 tutam da tuz ekledim. Ocağın altını açıp yağın erimesi ve suyun kaynaması gerekiyor. Daha sonra unu ekleyeceğim. Toplam 2,5 su bardağı da un ekliyorum. Bu aşamada eze eze tamamen güzelce karıştırmamız lazım. Çünkü hemen topaklaşıyor. Biraz da sert bir hamur olduğu için 2-3 dakika biraz aslında bu kısım kol ağırtan bir kısım, onu söyleyeyim. Eze eze güzelce hamuru karıştıralım. Pürüzsüz bir hale gelsin. Kısık ateşte 2-3 dakika kavurduktan sonra ocaktan alıp tamamen soğutmaya bırakacağız. Aynı şerbette olduğu gibi hamurun da tamamen soğuk olması gerekiyor. Hiçbir topak kalmayana kadar ezmeye devam ettim. Daha sonra farklı bir kabın içine aktarıp böyle kaşıkla biraz içe doğru kesikler attım ve soğuttum. Tamamen soğuyan hamuru artık yumurtaları kırabiliriz. Bu aşamadan sonra yumurta ekleyeceğiz. Mikser veya mutfak robotu kullanabilirsiniz. Hamuru çırpma kabına alıyorum. Toplam 4 tane yumurta kullanacağız ama yumurtaların hepsini bir kere de eklemeyelim. Teker teker her yumurtayı ekledikten sonra güzelce çırpalım. Yumurta görüntüsü gittikten sonra diğer yumurtayı ekleyelim.
Tulumba tatlısı sevenler bu tarifi mutlaka denesin. Ben açıklamaya da ölçüleri tekrardan yazacağım. Harfiyen uygularsanız gerçekten tadına doyum olmaz, muhteşem tulumba tatlıları yapabilirsiniz. Ben bu tarifi yaptıktan sonra çok kişi tadına baktı ve tadına bakan herkes gerçekten çok beğendi. Biraz oyalayıcı ama ortaya çıkan sonuç gerçekten muhteşem. Bu arada hamurun kıvamı böyle oluyor. Bakın oldukça katı, hatta spatulanın uç kısmında sürekli çıkıyor. Tam olması gereken kıvam bu şekilde. Krema sıkma torbasına tırtıklı bir duy taktım. Hamuru koyduğumuz torbanın çok ince olmaması lazım. Bu tek kullanımlık krema sıkma torbalarının bazıları çok ince oluyor. Eğer torbalarınız çok dayanıklı değilse iki kat üst üste torba koyup sıkabilirsiniz. Benim bu torbayla daha önce, yani aynı markayla daha önce de çok defa bu tatlıyı yaptığım için tek kat olarak hamuru içine koydum. Bir patlama olmadı. Silikon torba veya bez torbalarla da çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok aşırı sert kıvamda değil hamur ama yumuşak da değil. Bu arada tencereye ayçiçek yağı koydum. Yağın da tamamen soğuk olması gerekiyor. Kesinlikle sıcak yağ tulumba tatlarını sıkmıyoruz. Bu kısım aslında bu tarifteki en önemli aşamalardan biri. Soğuk yağın içine hamurları sıkıp ocağa alıyorum. Bu arada ara ara boşluklar bıraktım. Çünkü bir miktar pişerken kabaracaklar. O yüzden tamamen dolu yapmayalım. Bu arada soğuk yağı ocağa koydum. Ocağın altını çok hızlı açmadım. Yavaştan başladım. Benim koyduğum ocak en küçük ocakta. Orta ateşte. Yavaş yavaş yağ ısındıkça bu şekilde fokurdamaya başlıyor. Eğer büyük bir ocağa koyarsanız ve harlı bir ateşte tatlarınızı pişirirseniz bir anda renkleri dönebilir ve bir anda şekilleri bozulabilir. Hatta ben ilk ocağa koyduğum zaman kısık ateşte bir 5 dakika falan hiç görüntüde değişiklik olmadı. Yağ ısındıkça yavaş yavaş hamurlar sertleşmeye başladı. Bu kısım çok kısa süren bir kısım değil, onu da söyleyeyim. Her tava 15 dakika kadar ocakta kaldı.
Bu arada renginin eşit olması için hamurlar sertleştikten sonra mutlaka ara ara karıştıralım. Tam istediğimiz altın rengine gelince dolapta bekleyen soğuk şerbetin üzerine hemen atmamız gerekiyor. Şerbette çok fazla durmayacak. En fazla 2 dakika tutalım. Zaten şerbeti hemen çok kısa sürede çekiyor. Uzun süre eğer içinde bekletirseniz tatlarınız yumuşak olur. Güzelce karıştırdıktan sonra hemen tulumba tatlılarını şerbetten çıkaralım. Tulumba tatlısı çok fazla satılan, çok fazla alınan bir tatlı. Çok da uygun fiyatla satılan tatlılardan biri ama dışarıda satılan birçok tulumba tatlısı maalesef glikoz şurubuyla yapılıyor. Evde kendiniz normal şekerle yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor dediğim gibi. İkinci sefer sıkma işlemini yaptım. Tekrardan yağın soğumuş olması lazım. Yine mutlaka soğuk yağda hamurları pişirelim. Ben böyle küçük küçük yaptım ama isterseniz daha büyük, uzun veya halka şeklinde de hamurları sıkabilirsiniz. Ben öteki tepsiyi de yanıma aldım. Birebir aynı rengi yakalamaya çalıştım. Bir bütün halinde bütün tatların her yeri aynı renk. Son aşamada artık ocaktan almaya yakın sık sık karıştırıyordum ki hepsi aynı renk olsun diye. Tekrardan ocaktan alıp soğuk şerbete tatlarımızı attım. Bu ölçüyle toplam 3 tava pişirdim. Bu arada şerbetin çekip çekmediğini anlamak için hemen bir tanesini kontrol edebilirsiniz. O kadar çıtır, o kadar güzel bir tarif ki videonun sonunda o aşamaları da çok detaylı çektim. Normalde tulumba tatlısı çok çabuk yumuşayan bir tatlı ama ben pişirme süresini kısık ateşte uzun tuttuğum için dediğim gibi en önemli kısımlardan biri bu. Şerbetin soğuk olması, yağın soğuk olması ve tatlıları kısık ateşte uzun süre pişirmemiz bu tatlı için sonucun çok iyi olmasının en önemli nedenleri diyebilirim. Biraz uğraştırıcı bir tarif. O yüzden yaparken mutlaka bu noktalara dikkat edelim.
Genelde tulumba tatlısı tariflerin altında yaptım çok yumuşak oldu gibi yorumlar oluyor. Ama bu şekilde yaparsanız çıtır çıtır tatlarınız olur. Bu arada ben konuşurken videonun sonuna geldim. Bu kısımları çok detaylı çektim. Çıtır çıtır. Tam kıvamında. Tek kelimeyle muhteşem. Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca hala kanalımı takip etmiyorsanız bildirimleri açıp kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoya da beğeni bırakmayı unutmayın. Yapacak herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada en alttakileri de onları en başta yaptıklarım. Onlar da hala çıtır çıtır. Ben en son üzerine biraz fıstık serptim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.